Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Roblox arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün e, hapishane yaşamını size göstereceğim arkadaşlar ve gerçekten çok gerçekçi böyle e, kahvaltı zamanları oluyor, bilmem ne oluyor arkadaşlar ve gerçekten çok çok eğlenceli ve çok çok güzel arkadaşlar ve e, bakalım neler olacak. Ayrıca arkadaşlar daha fazla Roblox video istiyorsanız arkadaşlar alt taraftan video beğenmeyi, ayrıca arkadaşlar sol taraftan da kanala abone ol butonuna tıklayarak arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi açın kapıları, açın kapıları. <laughs> Abi bir dakika, tuvalete oturacağım, osuracağım. <laughs> Tuvalete oturduk abi şu anda. Cidden arkadaşlar çok güzel ve çok çok güzel. E, şu anda arkadaşlar hani e, bu şu anda arkadaşlar hani e, bizim yemek saatimiz ama kapıyı açmıyorlar yani. Bakalım nasıl olacak. E, open diyelim bakalım. Şöyle kapıyı open yazalım bakalım şöyle. E, şuraya şuraya bir open yazalım. Open door. Kapıları açın. Kapıları açın. <laughs> Kapıları açmıyorlar. Dur bak şu e, şu borudan geçebilecek miyiz acaba? E, bugün arkadaşlar dediğim gibi e, Roblox arkadaşlar hapishane yaşamını sizlere göstereceğim ve sanırsam açılmıyor arkadaşlar burası. Burası açılmıyor aynen. Gide o bur buradan kaçamıyor muyuz? <laughs> Buradan kaçamıyor muyuz? Uyuz oldum. Neyse şöyle gidelim bakalım. Hapishaneden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Ayrıca de bakalım neler olacak. Bu arada arkadaşlar bizi kelepçeleyebiliyorlar. E, elektroşok falan verebiliyorlar. Dövebiliyorlar. Her şeyi yapabiliyorlar. Yani bakalım e, kapıları açmaları lazım şu anda. Open yazalım bakalım. Open, lütfen aç. Lütfen kapıyı aç. Lütfen kapıyı aç. Açın kapıları. Aç kapıyı. Aç kapıyı. <laughs> Open abi, gözünü seveyim. Open, bir dakika, open yazalım bakalım. Open. Aç burayı, aç burayı, burayı aç, burayı aç, burayı aç. Şöyle dönelim bakalım, dikkat çekelim. Abi neden açmıyorlar? Bakalım arkadaşlar açacaklar mı? Kapıyı açsınlar bize, biz de e, diğer odalara falan girelim, bir kaçmaya falan çalışalım arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyiz? Nasıl olacak yani? E, diyor ki e, your food, yemeğini ye falan filan diyor ama bir dakika. Um, open door, I need eat e, food. E, şey dedim, kapıları açın dedim. E, yemek yemeye ihtiyacım var dedim. Hadi bakalım, open door. Hadi yemek, hadi. Aç kapıyı. İşte bu adam açtı. <laughs> Açın kapıyı. Açın kapıyı. Open door, open door, open door. Yemek yemeye ihtiyacım var. Abi açlar, süper. Şimdi o içeride böyle gizli planlar falan filan. O bayağı garip şeyler. Oo. Abi saldırıyor diğer şeylere bunlar. Bir dakika. Bakalım bakalım şimdi şu kapıyı açmaları lazım. Ee, şöyle yazalım bakalım. Ee, open şöyle yazalım. Open, kapıyı açın. Aha şey diyorum. Free. Aa, şu anda arkadaşlar serbestiz aslında. Şu anda arkadaşlar e, serbest zamanımız var. Hani mola gibi bir şey değil ama neden açmıyorlar, uyuz oldum. Open, open, şuraya aç, şuraya aç, şuraya aç abi, uyuz oldum. Op op, açsana şurayı. Aç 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 aç. Aç burayı. Adamsın. Abi şuraya bir girsem var ya. Of, oraya bir girsem abi kelepçe melepçe abi, bir dakika. Oturdum abi şu anda koltuğa. Vallahi korkudan otur bir dakika. Şu kapıyı açtıkları zaman arkadaşlar içeri girmeye çalışacağım. Oo bir dakika. Şuradan bir şeyler alabiliyor muyum? Dikkat çekmememiz için arkadaşlar bunları yapmamız lazım. Ee, pek dikkat çekmek istemiyorum yani şu anda. Hop bir tane şuradan alalım. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Şimdi o iç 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 çok güzel, çok güzel. Potato cip abi, patates cipsini aldık, tamam. Şimdi Abi ye abi, tamam. Ee, şimdi bir dakika, çaktırmadan çaktırmadan dışarı çıkalım. Bir dakika, buraya girelim. Burada ne var? Televizyonlar falan. Oo. Dışarı, o spor serbest zaman olduğu için dışarılara çıkabiliyoruz. Tamam şimdi. Abi bir dakika. Kas çalışabiliyor muyuz burada? Spor falan yapabiliyor muyuz? Koşu bandında falan böyle koşalım bakalım şöyle. Koşuyorum, koş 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 koş. <laughs> Çok güzel. Çok güzel, vallahi çok güzel. Neyse gidelim bakalım buradan. Ee, şimdi. Ee, abi asıl bizim arkadaşlar odamız şu ilerideki şu şuraya girmemiz lazım ama oraya giremiyoruz. Yani bakalım şuradan bir tane şey alacağım arkadaşlar. Ee, al bunu. Tamam, çikolata aldık. Tamam şimdi. Ee, bu arada arkadaşlar biraz hastayım. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Ee, staff only. Abi buralara falan girmemiz lazım bizim ya. Şuraya falan giremiyor muyum abi şöyle? Gir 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 gir. <laughs> Girilmiyor. Abi o bir dakika, elektroşoklu geldi. Otur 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 otur. Tamam oturduk abi, çok güzel. Çikolatamızı yiyelim. Tamam bir dakika, oraya girecek galiba. Koş koş koş, oraya girecek. Hayır hayır hayır. Abi yapma bunu. Buraya oturdu. <laughs> Bize bakıyor. Bize hop bir dakika. Yapma bunu. Aç bir daha, bir daha aç, yiyorsa bir aç, gir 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 gir, girdik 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 girdik. Silah al silah al silah al silah al silah al silah al. Alamıyormuş silah. Abi bize elektroşok verdiler bize. Elektroşok verdi. <laughs> Abi burada doğduk ya. Yapma bunu ya. Abi bize elektroşok verdiler ya. Var ya. Neyse bir dakika. Tekrar girebilecek miyiz acaba? Ee, açmaları lazım ya. Açamazlar abi. Neyse şöyle bir oturalım bakalım. Hop bir dakika, aç aç aç. Abi açmıyor. <laughs> Neyse bakalım. Oo sıkıyor, adama sıkıyor. Adama sıkıyor. Neyse şuraya oturalım bakalım. Fazla dikkat çekmek istemiyorum. Şöyle oturalım aynen. Açacak şimdi büyük ihtimalle girecek. Eline kart aldan da arkadaşlar yardır, gir, yardır bir dakika olmadı. Hadi abi. <laughs> Abi içeri girmem lazım. Bakalım bakalım. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım, o yüzden kusura bakmayın. Lounge'dan kafeteryada falan filan takılın diyor sanırsam şu anda arkadaşlar. Ve aç açıyor açıyor açıyor. Bir dakika oturdum, tamam. Şuraya abi tamam. Aç aç aç. Şuraya oturdum. Hadi abi açarsın. Abi elektroşok verecek şimdi bana. O yüzden elektroşok verecek abi. Verme ne olur, verme. Ne olur. <laughs> Elektroşok verecek, verme. Ne olur. No please yazayım. No please. Ne olur verme. Bir de oo bir dakika şey yapalım buradan. Hmm. Bir dakika yemek falan alabilir ama yemek almayacağım ya. Yemek almayacağım. Normal oturacağım yani. Bakın o gitar çalıyor adam. <laughs> Adam burada gitar çalıyor. Bir dakika. Bir dakika çaktırmadan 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 çaktırmadan. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Abi çok abi çok Ay, girdik girdik girdik. <laughs> Girdik. Girdik. Hadi vur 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 hadi. Hadi alırız, hadi alırız. Hadi abi. <laughs> Öldürdük bir tanesini. Bir tane bir tane. <laughs> Bir tane güvenlik öldürdük. Mükemmel abi. Vallahi mükemmel. Açtığı anda gireceğim tekrardan. <laughs> Bir tane güvenlik öldürdük. Abi silah almam lazım. Bir dakika şimdi. Gir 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 girdik girdik. <laughs> Abi M dört al. Çabuk M dört al. Çabuk M dört. M dört al al al. Abi al M dört al. Yapma bunu. Yapma gözünü seveyim. Yapma ya. Yapma ya abi. Hızlı bir şekilde alamadım.
Neyse uzaklaşmış ki, hop girdi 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 girdi. Abi giremedik ya. Şöyle git bir şey yapalım bakalım. Bakıyor şu an. Aa, girdik girdik girdik. Hadi ne olur bu sefer öldürme ya. Ne olur öldürme bu sefer ya. Ne olur öldürme, ne olur ne olur. Hadi. Aldık pompalı. Pompalı aldık. Şu kızı öldür, kızı öldür, kızı öldürdük kızı. Vur, öldürdük, iki tane adam öldürdük. Kaçma, kaç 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 kaç, vallahi kaç abi, kaç kaç kaç. Hemen bilgisayarlara oturmamız lazım burada. Otur bir. <laughs> Şu anda ekliyoruz space bar. Tamamdır şimdi. Ee, buradalar mı? Kalkan alıp geliyor vallahi. Yapma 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 yapma. Yapma abi, ne olur ne olur. <laughs> Kızı tekrar öyle <laughs> Kızı tekrar öldürdüm. Kızı tekrar öldürdüm. Abi hapishanede isyan çıkarttık şu anda. Şu anda çok fena isyan çıkarttık. Diğerleri orada böyle takılıyor, biz arkadaşlar böyle polisleri falan öldürme. O Exit'a gidebilirsek süper olur aslında. Neden Exit'a gitmedim daha önce? Bir dahakine, bir dahakine arkadaşlar Exit'a gidelim bakalım. Abi şu kalkanlı adam beni yok etti ya. Uyuz olmuş şu anda kalkanlı adamım. <laughs> Abi saçlarımız da çok şekil yalnız. Gözlüğümüz falan filan da var. Ama adamda kalkan var ya cidden. O giriyor giriyor. Aç aç aç. Gir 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 abi. <laughs> Giremedik. Giremedik, neyse oturalım. Elektroşok abi, elektroşok verdi ya. <laughs> Elektroşok tutuklayacak abi ya. Tutukladı beni. Kelepçeledi beni. Neyse şimdi e, gidelim bakalım, kameraları görmeden çaktırmadan çaktırmadan normal bir insanmış gibi, tamam. Normal birisiymiş gibi çok sakince. Abi silahlar falan filan şuradan çaktırmadan şöyle. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Bakalım. Oo, beni şu adam kapıyı açarsa çok iyi olur bakalım. E, açacak mı? Ben şöyle saklanıyorum. Oo, zırhlar falan filan var aslında. Zırhları falan da alsak çok güzel olurdu. O, tamam abi yapma yapma yapma. <laughs> Elektroşok attı, ıskaladım. Neyse bu sefer şuraya oturdum. Oturdum, vuramazsın. Şuraya oturdum. <laughs> Buraya oturacağım. Oturdum. <laughs> Abi vur, vuruyor bana, ateş ediyor. Ateş etme bana. Ne yaptım ben sana? Ne yaptım? Abi Exit'a gitmemiz lazım. Exit'a gitmemiz lazım. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Bak ben şu anda sakinim. Açtı, açıyor, açıyor, açıyor. <laughs> Fake attı. Abi kandırdı beni. Hayır yapma. Yapma, yapma, yapma. Açtı, açtı, açtı. Yardır, yardır. Girdik, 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 girdik. Pompalı, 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 pompalı. Vur abi şuna, vur abi, vur abi. Öldürdük, öldürdük, öldürdük. Tamam, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Abi kalk, kalk abi. Kendine, kendine gel şu anda arkadaşlar. Elektroşokla tamam. Çok güzel. Şöyle gidelim hemen abi. Exit. Hayır vur şuna. Aç, açtı adam, kapıyı açtı. Kapı kaçtık. <laughs> Exit'a gittik şu anda. Kaç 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 kaç. Adam da varmış burada. Benim gibi kaçmış şu adam da. Adamsın. Yardıralım, yardır, yardır, yardır. O araba falan filan var. Oo, tepeye tırmanabiliyoruz. Bir dakika, araba süreceğim. Araba süreceğim bakalım. Bir dakika. O araba <laughs> arabaya bindim. Ama arabayı süremiyorum anahtarlar olmadığı için sanırsam. Ee, bir dakika arabaya girelim bakalım şöyle. Araba bakalım. Hadi, ay giremiyoruz arkadaşlar. Neyse şöyle gidelim bakalım. Şimdi bakalım adamlar geliyor mu? Kimse gelmiyor. Çaktırmadan bir dakika tırmanalım.
Hapishaneden kaçabiliriz. Bunu başarabiliriz. Tırman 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 tırman. <laughs> Tepeye tırmanıyoruz, mükemmel. Oo, şehirler falan filan var. <laughs> Abi kaçtık hapishaneden. Hapishaneden kaçtık. Evler falan filan var. Kurtulduk hapishaneden. Başka <laughs> abi millet orada müzik falan çalıyor. Biz şu anda kurtulduk abi. Kaç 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 kaç. Vallahi kaç abi. Şu evlere falan gidelim bakalım. <laughs> Hapishaneden kaçtık. Gerçekten silahımız da var. Vallahi şu anda arkadaşlar azılı, e, azılı suçluyuz ve bakalım e, neler olacak. Yani şu eve gidelim arkadaşlar ve bakalım E, neler olacak. Abi o değil de çok iyi yalnız kaçtık ya. Cidden çok iyi kaçtık arkadaşlar. Şu anda cidden gerçek bir hapishane yaşamını arkadaşlar e, oynadık yani bakalım. Şu eve girmeye çalışacağım. Umarım kapısı kilitli değildir. Yani içeri bizi alırlar bakalım. E, ben geldim. Açın kapıları, açın kapıları. <laughs> Ben geldim. Açın kapıları bakalım. Ha, içeri girdik, tamam. Bakalım bakalım neler varmış evde. Evi soyuyorum. Bu evi soyuyorum. O zaman arkadaşlar bu videomuz yavaştan sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.